Evet arkadaşlar, bu videoda garip bir tür yapacağız. Yani normal videolardan farklı olacak. Bu videoda zaten başlıktan da anlamış olabileceğiniz gibi kulaklıkların Rubik Küp'teki etkisi hakkında bahsedeceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir şey keşfettim. Şu kulaklığı ben kablosuz kulaklığım geldi. Sony VH 900 XV 900 N 9 diye.
Sony WHX B900N.
İşte bu kulaklığı arkadaşlar 1-2 haftadır deniyorum. İlk kablosuz kulaklığım oldu zaten. Bir şey keşfettim çok garip bir şekilde. Sadece bende mi böyle oluyor bilmiyorum ama bu kulaklıklar arkadaşlar ben takınca sanki daha iyi çözüyorum. Neden olduğunu şimdi açıklamaya çalışacağım. Bilimsel bir açıklaması yok çok da. Ama keşfettiğim için size böyle paylaşmak isterim. Belki yararınıza dokunurum diye. Arkadaşlar ben şimdi bu kulaklığımda, bu arada bunun aktif gürültü engelleyicisi de var. O yüzden sesi daha fazla kesiyor, onu söylemek istiyorum. Ben şimdi taktım kulaklığı görmüş olduğunuz gibi. Ve ben arkadaşlar küp çevirirken daha farklı sesler duyuyorum. Nasıl desem. Bu normal olabilir sonuçta. GTS 3M bu. Mesela duyuyor olabilirsiniz. Yani bayağı plastik bir hissi var. Ve ben elime tuttum da yani biraz kalitesiz gibi hissettiğini söyleyeyim. Yani bir küp plastiğine göre iyi ama normal bir plastiğe göre biraz kalitesiz hissettiğimi söyleyebilirim. Fakat çok garip bir şekilde ben bu kulaklığı taktığımda, bu arada hiçbir müzik yok. Yani dinleyebilirsiniz. Ben bu taktım arkadaşlar. Çok garip bir şekilde ben bunu daha kaliteli hissediyorum. Tabi sesi de aynı zamanda daha tok geliyor. Tabii ki bu normal bir şey. Çünkü kulaklık takıyorsun, sesi kısaltıyor. Ama arkadaşlar şimdi bu küpü ben çevirirken daha güzel bir ses gelip, daha tok bir ses gelip aynı zamanda çok daha iyi bir plastiği var olduğu hissine kapılıyorum. Bu loop'lu olan versiyonları aynı şekilde olabilir. Şu an çok arkadaşlar loop'lu değil bu. Şöyle söyleyeyim. Yani nedense çok garip bir şekilde bu da benim sürelerimi gerçekten azaltıyor. Nasıl desem, neden azalttığını söyleyebilirim örneğin. Benim için garip olan tarafından. Ben bunu taktığımda arkadaşlar, mesela ben bunu çıkarttım diyelim yine. Agresif döndürürken mesela böyle takılmalar olabiliyor. Çünkü ben agresif bir döndürüşçüyüm. Bakın mesela böyle garip takılmalar olabiliyor. Fakat çok garip bir şekilde ben bu kulaklığı taktığımda aynı güçle sarf etmemin daha az takılmaya yol açtığını öğrendim. Bakın yine bazı takılmalar oluyor. Çünkü çok güç sarf ediyorum ben bazen stresli olduğumda veya yorulduğumda iyi yapmak için. Ve öyle bir takılma olmuyor bakın. Şimdi ben mesela hızlı çevireceğim. Mesela çok garip bir takılma oldu orada. Şu an hızlıca T-perm yapıyorum. Ve çok da agresif döndürmemeye çalışıyorum yani öyle olsa bile. Bakın şimdi.
Görmüş olduğunuz gibi çok daha nasıl desem akıcı bir şekilde döndürmüş oluyorum. Bu şimdi arkadaşlar bu kulaklık aktif gürültü engelleyicisi var. Bu ne demek? Dışarıdan gelen seslere karşı bir ses, bir sinyal değil de bir ses gönderiyor. Bir dalga gönderiyor ve bu dalgalar dışarıdan gelen sesleri cancel'layarak deniyor buna. Tam Türkçesini bilmiyorum. Azaltıyor ve dışarıdan gelen sesleri azaltıyor. Bu tabi sürekli olan bir sesi daha etkili. Örneğin uçak sesine karşı sürekli olduğu için hiç değişmiyor neredeyse desibeli, yani ses yüksekliği. Ama örneğin ben insan konuşmasında sürekli azalıp alçalıyor veya küp çevirirken azalıp alçalıyor. Ben nedense arkadaşlar çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Örneğin ben şu an hatta aktif gürültü engelleyicisi kapandı çünkü ben şeyi kapattım. Çok daha tok bir ses geldiğini söyleyebilirim. Ve nedensiz bir şekilde çok daha iyi döndürüyorum. Bu belki kulağımı kapadığı için de daha şey yapabilir ama aynısını arkadaşlar şeyde denedim. Bu sizin şimdi bozuk kablolu kulaklıklarınız için yararlı olabilecek bir proje olabilir hatta. Bunu arkadaşlar böyle takıyorsunuz ve gerçekten bunun kadar etki edemiyor. Çünkü bu görmüş olduğunuz gibi yani dışarıdan çok hala ses gelebilir yani. Ama örneğin böyle sanırım AirPods'larda aktif gürültü engelleyici vardı veya öyle bir kulaklığınız varsa yine kulak içi bir şey. Onda da etkili olacağını düşünüyorum. Şimdi 12 kadar olmuyor. Ama örneğin ben bunu hissettiğimde yani gerçekten hem ses hem de hissiyat değişiyor yani. Ve ben bunu arkadaşlar gerçekten sürelerimi arttırdığımı buldum. Örneğin bununla yaparken sürekli 11'lerde alıyorsam bunu çıkarttığımda normal ortalamdan biraz yükselip 12'ler 13'lere falan çıkabiliyorum yani. Aynı zamanda arkadaşlar bunun herhangi yani müzik de dinleyebilirsiniz aynı zamanda ama müziği kestiğinizde örneğin yarışmalarda müzik dinleyemiyorsunuz çözüm çözerken. Ama örneğin yarışmalarda ucunu çıkartın. Hiçbir şey yapmayın. Ve böyle yapabilirsiniz. İzin verirler mi yine bilmiyorum, tamam mı? Hiçbir ses gelmediği için buna izin vereceklerini düşünüyorum. Tabii onun böyle sadece dışarıdan ses yalıtımı yapmak için kulaklıklar var. İnternetten alabilirsiniz tabii onları. Onların da aynı hissi yarattığını düşünüyorum. Fakat yani ben zaten evde var yani, niye uğraşayım o kadar 50-60 liraya o kulaklıklarda. Niye vereyim yani, evde bozuk kulaklığınız varsa kullanın. Örneğin benim bu var. Bu var. Bayağı benim bozuk yani, bu biraz bozuk. Bu bozuk yani. Ben bayağı kulaklık bozduğunu <laughs> söyleyebilirim. O yüzden zaten kablosuz aldım neredeyse. Arkadaşlar bakın bunu deneyin.
Gerçekten bir etkisi olacağını düşünüyorum sizde. İlk keşfetmiş ben olmayabilirim bunu ama sadece sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için, yani bu tür videolar gelmesi için anlatım videoları, böyle paylaşım, bilgi gibi. Like atıp abone olmayı unutmayın. İşte böyle yorumlara da böyle videolar gelsin yazarsanız diye daha da fazla atmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.